En sevdiğim, hatırlayınca bile şöyle yüzümü gülümseten nostaljik Türk dizilerini öneriyorum. Şaşıfelek Çıkmazı. Ay şöyle bakmak bile gerçekten çocukluğuma götürdü beni. Bu dizi ilk önce bir çekilmişti. Ben çocuktum. Ondan sonra e, birkaç sene ara verildi. Sonra tekrar çekilmeye başladığında o kadar sevinmiştim ki. İstanbul'da geçen böyle komşuluk ilişkilerine, aile ilişkilerine, e, zar zor tek başına çocuk büyütmeye çalışan kadınların mücadelesine, ekonomik mücadeleleri filan, e, o arada tabii aşk ilişkilerini anlatan çok güzel ve gündelik bir diziydi. Derya Alabora oynuyordu, Füsun Demirel oynuyordu. Ya o dönemin e, en böyle öncü dizilerinden biriydi bence, özellikle T R T sonrasında. Bunun bin kere tekrarı, bin kere tekrarı verildi. Aynı şu an nasıl Aşk-ı Memnu tekrar tekrar <laughs> yayınlandığını sürekli izliyoruz ya. Ben de işte gençken bunların tekrarını sürekli izlerdim. Çok keyif alırdım. Bitirmeden önce hemen bir saygı duruşu yapmamız gerekiyor şu anda. Kasta ve ekibe bakar mısınız? Mahinur Ergun yazıyormuş zaten. Çağan Irmak çekiyordu bir süre sonra yeniden yapılanları Çağan Irmak çekiyordu. Hatta sanırım ilk çekildiğinde dizi Çağan Irmak e, set ekibinde yönetmen asistanıymış. Yönetmen yardımcısıymış. Ama çok da kesin bilgim yok yani senaristler falan o ekipte çalışanlar e, yazabilir yorum olarak. Fikret Kuşkan vardı. Suzan Aksoy da varmış. Aa, evet, hatta diyorum bak Füsun Demirel vibe'ında biri daha vardı diye düşünüyordum. Suzan Aksoy, tamam. Ben Suzan Aksoy'u da çok severdim. Hatta Suzan Aksoy'un oynadığı daha yeni yapım bir dizi var. Şimdi onu da önereceğim. Bundan sonra o videoma da lütfen gidin. Daha fazla öneri için beni takip etmeyi unutmayın.